Çınar'a teşekkür ediyoruz hemen. Dönelim Özkan Kamiloğlu'na, Uludağ Meyve Sebze Mamülleri İhracatçılar Birliği Yönetim Kurulu Başkanı'na. Özkan Bey, e, iyi yayınlar dileyelim. Hemen başlayalım. Şimdi te teşekkür ederim.
İyi günler diliyorum Zeliha Hanım.
Şimdi pandemi dönemi tabii malumunuz gıdaya e, talep çok e, yoğundu. Bu süreçte üretim tesislerinde durum nasıl oldu? Gıdaya talep arttı mı? E, ne derece arttı? Talep artışı dolayısıyla kapasitede artış yaşadınız mı?
Şimdi e, tabii ki bu musibet sadece Türkiye'yi değil, bütün dünyayı etkileyen bir e, büyük problem olarak karşımıza çıktı. Ancak e, şunu söyleyebilirim ki e, gıda sanayicileri olarak veya gıda üreten işletmeler olarak e, bu, e, bu beladan e, en az etkilenen sektörlerden birisiyiz biz. E, gıda talebinde e, bir artış esasında olmadı. Çünkü e, meydana gelen artış aslında suni bir artıştı. Yani biz tamamen psikolojik bir e, psikolojik nedenlerle insanlar e, süpermarketlerde arabalarını doldurmaya çalıştılar ve bugün de o gün o gün satın aldıkları ürünleri e, tüketiyorlar. E, dolayısıyla e, herhangi bir e, gıda talebinde, gıda e, stoklarımızda herhangi bir eksilme olmadı. E, şimdi ben e, izninizle ihracatçı birliklerini temsilen burada bulunmam nedeniyle biraz e, meyve sebze ihracatımız hakkında kısa bilgiler vermek istiyorum.
Tabii.
E, bizim e, meyve sebze mamulleri, mamul hale getirilmiş meyve sebze ihracatımız e, artış eğiliminde şu anda. E, Haziran ayının ilk, ilk yarısında aşağı yukarı yüzde on beşe yakın bir artış var. Yıl sonu itibariyle de bunun yüzde yirmiye kadar yükselebileceğini tahmin ediyoruz. Türkiye genelinde ise yüzde yedi şu anda bir artış görünüyor ve bu artışın da yıl sonu itibariyle yüzde yirmiler seviyesine geleceğini tahmin ediyoruz. Tabii bu artışı doğru analiz etmek lazım. Bu artışın iki sebebi var bize göre. Bir, rakiplerimiz üretemediler. Yani İtalya ve İspanya Avrupa'yı besleyen iki ana kaynak e, koronadan ağır şekilde etkilendikleri için yeteri kadar üretim sağlayamadılar. Birincisi bu. İkincisi, e, eğer bunun uzaması halinde, ki Allah göstermesin inşallah öyle olmayacak, e, krizin uzaması halinde herkes stoğunda yeterli miktarda mal bulundurmak istiyor. Dolayısıyla bizdeki stokları çektiler. Yani biz mesela yıllık bazda anlaşmalar yapıyoruz.
Ve müşterimiz yıllık olarak e, bize ürettirdiği ürünü konserve olabilir, dondurulmuş olabilir, e, salça olabilir vesaire bütün yıl boyunca çekerek ancak kendi stoklarına alıyor ve bunun stok maliyeti de bizim üzerimizde kalıyordu. Dolayısıyla bu artış e, biraz e, konjonktürel e, bana göre. E, bizim bunun yerine ihracatımızı yerine, yani sattığımız malın yerine yenisini yapabilecek konjonktürü, şartları yaratmamız lazım. Asıl mesele burada. Ve bizim ihracatımızın e, meyve sebzeleri mamul hale getirerek yaptığımız ihracatın bir takım özellikleri var. Bunlardan bir tanesi net döviz girdisi sağlayan bir e, iş bu. E, Türkiye'nin toplam meyve sebze ihracatı şu an itibariyle, yani geçen Haziran'dan bugüne kadar dört milyar iki yüz milyon dolar civarında gözüküyor. Bunun iki milyar beş yüz milyon doları yaş meyve sebze, bir milyar yedi yüz bin, bir milyar yedi yüz milyon doları da e, dondurulmuş ve işlenmiş, daha doğrusu dondurulmuş, konserve edilmiş e, ürünler olarak ihraç ediliyor.
Evet.
E, bu tabii bunun bir özelliği var. O da net döviz girdisi getiriyor olmasıdır. Yani kimi sektörler var, e, faaliyetlerinin büyük kısmı ithalata dayalı. Yani ithal ettikleri ürünü e, Türkiye'de geliştirerek, daha da ona bir şeyler ilave ederek tekrar ihraç ediyorlar.
Evet.
Ha, bu yanlış, bu çok ayıplı bir ticaret değil ama madem ki biz, madem ki biz yerli ve milli olarak üretmek istiyoruz, bizim ürettiğimizin tamamı kendi iş gücümüzle, kendi e, toprağımızdan ürettiğimiz yüzde yüz milli varlığımızdır.
Evet. Evet.
E, sebze ihracatımızdaki kullandığımız e, malzeme. E, bunun yanında istihdama çok büyük katkısı var bizim sektörümüzün. Yani bizde çok sayıda insan çalışır ve bu insanların çoğu vasıfsız insandır. Yani bunların içerisinde okur yazar olmayanlar dahi var. Benim fabrikalarımda dokuz kişi var. Onlar herkesten daha iyi çalışıyorlar. Herkesten daha çok çabuk çilek sapı ayıklıyorlar, daha çok portakal soyuyorlar. Çünkü başka bir yerde iş bulması mümkün değil.
Evet.
Biz e, e, vasıfsız ürünlere e, katma değer katıyoruz. Yani e, sofranızda tüketmek pek arzu etmediğiniz çileğin sapını almak suretiyle, bugünler çilek zamanı olduğu için örneği oradan veriyorum. Biz onun sapını almak suretiyle dondurup ihraç ediyoruz. İhraç ettiğimiz yerde de yoğurda, e, dondurmaya vesaire e, karıştırılarak kullanıyor.
Peki, peki şunu da soracağım size, e, hemen arada ara soru sorayım. Bu pandemi döneminde gıdanın, yiyecek içeceğin önemini bir kez daha anlamış durumdayız. Siz az önce örneği verdiniz, İtalya, İspanya'dan mesela Türkiye üretsi onlar da yapamadı, stokları çekti dediniz. Peki bu pandemi dönemi ve süre gelen süreçte e, bir şekilde tedarik zincirlerinin oynayacağı ifade ediliyor. Çeşitli raporlar var. Dolayısıyla e, biz bu noktada, bu sektörde, yani gıda, tarıma dayalı sektörde, sizin sektörde farklı pazarlara e, ulaşabilecek gibi miyiz? Bununla ilgili planlamanız var mı?
Şimdi ulaş, <clears throat> ulaşmaya başladık. Yani bugüne kadar bizden hiçbir şey talep etmeyen veya bizim önümüze bariyerler koyan, tarife dışı engeller, Dünya Ticaret Örgütü'nün üyeleri olmasına rağmen mesela Çin Halk Cumhuriyeti gibi bir sürü bariyerler koyan ülkeler bizden talep etmeye başladılar. Ve biz bunları karşılıyoruz şu anda. Ama esas olan bunun kalıcı olması. Kalıcı olabilmesi için de yani bu kriz sonsuza kadar sürmeyecek. Bir gün mutlaka bitecek. Ya ilacı bulunacak ya aşısı bulunacak ve ortadan kalkacak. Ancak bizim de o krizin bitiminden itibaren sürekliliğini sağlıyor olmamız lazım. Yani bunu yapabilmemiz için de ham maddeyi doğru üretebiliyor olmamız lazım. Ham maddeyi üretebilmemiz için de çiftçimizi destekliyor olmamız lazım. Biz, tekrar söylüyorum, e, vasıfsız meyve sebzeyi, yani bizim kendi soframızda tüketmeye veya pazardan siz tüketici olarak satın almak istemediğiniz mandalinayı, greyfurt'u biz soyup, e, ayıklayıp efendim konserve etmek suretiyle dünyanın bir ucuna, buradan Avustralya'ya, Japonya'ya, Çin'e kadar ihraç ediyoruz.
Evet. Peki.
Dolayısıyla çok, pardon buyurun.
Çok özür dilerim. Şunu da ekme, eklemek istiyorum. Ee, siz cümlenizi bitirin lütfen de e, sorum birkaç tane var. Bu dönemde e, pandemi döneminde de e, devletin bazı düzenlemeleri oldu destek amaçlı. Yararlanabildiniz mi? Ekstra yapılması gereken bir şey var mı o sektör adına? Önemli, çok önemli sektör çünkü.
Fevkalade yararlandık. Çok çabuk, çok seri şekilde çok doğru adımlar attılar. Bunu ben o açıdan Hazine, Hazine Bakanlığı olsun, Merkez Bankası olsun, ihracatçılarımız adına teşekkür ediyoruz. Özellikle e, K G F kredilerinin, yani e, Kredi Garanti Fonu'ndan yapılan ödemeleri çok seri bir şekilde e, bize ulaştırdılar. Ve hala da bankalar daha da ister misiniz diye soruyorlar. Tabii bunun yaratacağı, yaratması muhtemel olan e, para arzının piyasada nelere yol açabileceği bizim konumuzun dışında. Elbette ki bunu bu şekilde planlayanlar e, bu para arzının nasıl kontrol altında tutulacağını da e, hesaplıyorlardır. Ama biz ihracatçılar olarak çok memnunuz. Çünkü çiftçilerimiz de çok memnun. Yani ben bugüne kadar satın aldığım ürüne hiç bu kadar rahat para ödemedim. Kredi Garanti Fonu'ndan aldığım paraları ödüyorum ve çiftçimiz de e, bundan memnun.
Peki işletmeli, işletmelerin çözüm bekleyen sorunları var mı bu noktada mesela?
Hatta e, şimdi elbette var. Mesela bu e, Kredi Garanti Fonu'ndan verilen kredilerin süresi kısa. Yani bir yıllık veriyor. Dolayısıyla biz e, ürünü mamul hale getirip stokta tuttuğumuz için tutmak zorundayız. Yani bugün fasulye üretiyorsanız işte iki ay içerisinde veya vişne, şu anda kiraz zamanı, kiraz üretiyorsanız Bir ay içerisinde o kiraz üretip koymanız lazım stoğunuza ama onun gidişi ve paranın size dönüşü bir yıl içerisinde anca olabiliyor. Dolayısıyla biz kredi garanti fonundan aldığımız kredileri geriye ödemeye kalktığımız zaman malın bir kısmı hala elimizde olacak. Yani satıp da öde, e, parasını alıp tekrar hazineye olan paramızı geri iade edebilmemiz için bu kredilerin süresinin iki, iki yıl olması lazım. Bir yıl biraz kısa.
Peki e, son ekiniz var mı? Son cümleleriniz, e, ifade etmek istediğiniz?
Son cümlelerim şu, bizim e, tarımsal üretimimizi desteklememiz lazım. Elbette ki bütün hükümetler, dünyada bütün hükümetler bu desteklemeyi çok etkili şekilde yapıyorlar. Bizim çiftçilerimiz çok dayanıklı, çok vefakar, çok e, çok cabbar, mücadeleci, vatanseverler. Yani gerçekten vatanseverler. E, bu kriz döneminde e, esasında bin yıldan beri bu, bu, bu ülkenin ekonomisinin temelindeki kayalar bunlar.
Evet.
O yüzden sarsıntılar, depremler, ekonomik krizler, savaşlar vesaire oldu, olmasına rağmen Türkiye'nin çiftçileri Türkiye'yi hep varlık için tuttular.
Evet.
Bugün de, bugün de öyleler. Tarlaları boydan boya ektiler. Hiç kimsenin kaygısı olmasın.
Evet.
Hiçbir şeyin, hiçbir ürünün, meyve sebze için söylüyorum, hiçbir ürünün eksikliği olmayacak Türkiye'de. İklim şartlarından kaynaklanan bazı eksilmeler var. Mesela bunlardan bir tanesi Mayıs ayındaki bu üç dört günlük sıcaklar e, Akdeniz'i çok kötü etkiledi.
Evet.
E, narenciye ürünlerinde büyük bir eksilme var. E, limonumuz e, kıt olacak e, şeyden itibaren, e, e, Eylül'den itibaren.
Evet.
Sadece burada şunu söylemek istiyorum. Bir ürün olduğu zaman hükümetler, e, bütün dünyada böyledir bu.
Son cümle. Hı hı.
Bunu ithalat yoluyla sübvanse ederler. Hiçbir hükümet e, e, kendi halkının e, bir mahrumiyet çekmesini istemez.
Evet.
Ama
Özkan Bey. Heh. Son cümleyi alalım.
evet, yani ithalatı yaparken kontrol altında yapmak gerekir. Onu söylemek istiyorum. İthalatı hiç yapmayalım, yasaklayalım anlamında söylemiyorum ama bugün e, limonu, e, diyelim ki yüz kilo limon üreten bir çiftçi e, bir liraya satıyorduysa şimdi yüzde sekseni yok bunun.
Hı hı. Hı hı. Evet.
yirmi kilo limonu var. E şimdi onun karşısına Güney Afrika'dan, efendime söyleyeyim, e, Güney Amerika'dan e, limonu getirir yağarsak bu zaten aynı masrafı yaptı bu çiftçi kendi toprağına.
Doğru.
Netice itibariyle kendi çiftçimizin üretimini öncelikle korumamız lazım.
Hı hı.
Çiftçimiz seneye ne yapacağına dair korkusu olmaması lazım. Bazı desteklerin önceden ilan edilmesi lazım. Mesela bu buğday taban fiyatı ilan ediyoruz.
Evet Özkan Bey.
Buğday ekildikten sonra, halbuki iki bin yirmi bir yılının buğday taban fiyatını bugün telaffuz etmemiz lazım ki ben çiftçi olarak o gün ne ekeceğimin hesabını yapabileyim.
Evet. Sayın Kamiloğlu, çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Evet, şimdi kredi